Rüzgar Asaf, gördün mü balonları? Bir sürü var. Hangisini alalım anneciğim?
Arabalı olanı.
Arabalı olanı mı? Maşalı da var, pepeli de var. Hangisi? Arabalı olanı istiyoruz Rüzgar Asaf. Uçan balon alıyoruz. Bir sürü uçan balon var burada. Anneciğim sakın elinden kaçırma ama. Uçar gider. Rüzgar balonunu aldı. Anneciğim sıkı tut. Sakın bırakma, uçmasın. Bakayım. Vay be, çok güzelmiş arabalı balonu. Hadi gel anneciğim. Hadi. Dikkatli dikkatli.
Ha, biraz bırak ama ya, biraz bırak havaya gitsin birazcık.
Biraz alttan tut ipi, bakalım ne kadar havaya gidiyor.
İpin daha ip.
Rüzgar çok güzel anneciğim. Koş bakayım. Arabam senin peşine geliyor. Koş koş koş. Çok güzel oldu. Mutlu oldun mu? Asaf acaba bu seni uçurabilir mi? Zıpla bakayım, uçacak mısın onunla birlikte? 1, 2, 3 zıpla. Aa, korktu Rüzgar Asaf uçacağı için ama ben ona şaka yapmıştım. Hadi eve gidelim anneciğim.